Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Neden kendi dünyalarımı göstermiyorum? Hatta önceden de bakmıştım. Full bu dünya için ta en son iki bin yirmi dörtte oynadığım bir tane dünyaya gireceğim. Yani bu sıfır dokuz oluyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Eylül mü? Bayağı eski. Giriyorum. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Oh, giriyorum. Sanırım bu şeydi. Ben kardan adam ve zombilerle beraber bir savaş başlatıyorum. Ve o arada da oyuna Trial Chambers'lar ekleniyor. Yani bu yerler işte. Bu bakırdan oluşan tapınaklar, böyle yerler var. İşte bunlar ekleniyor ve ben de bunları merak ettiğim için şey yapıyorum. İzleyici moduna geçip alıyorum. Envanterim de böyleymiş, hiç tahmin etmezdim. Rüzgar saldırısı oku yirmi iki. Wither gülü. Hiç hatırlamıyorum bile. Yukarıda muhtemelen bir savaş dönüyor. Bu yüzden hemen şey yapıp seyirci moduna geçip. Aa, buradan değil şuradan oluyordu. Seyirci moduna geçip yukarı çıkacağım. Oo, burası da büyük bir Trial Chambers'mış ve altında da bir mineshaft varmış. Yok sanırım iki. Çıkayım şöyle bir yukarı. Yeryüzüne çıkmak da ne zormuş ya. Aha çıktım, bu ne? Köy var bir tane burada. Burada wardenlar var. Ya, tavuklar var. Tavuk. Niye bu kadar çok tavuk var? Bir de çok dünyam olduğu için muhtemelen sığmayacak. Burada bir tane bekçi var. Başka bekçiler. Anlamadım bunu, bir şeye bakayım. Niye her yerde tavuk eti var? Bu ne? Mağara. Mağara ölmüş. Aa, burada Wither yıldızı var. Ben muhtemelen bu kadar fazla Warden'a bir tane Wither'la, birkaç tane Wither'la savaşması için koydum. Wither iskelet atı da var sanırım. Kömür nereden düşecek? Ha şey, Wither yapmış olabilir. Burada bir köy var. Ee, Burada ne döndüğünü bilmiyorum. Niye o köylünün evi öyle bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilmedim de. Bir tane köylünün evi böyle sıradan bir köy işte. Bu yani daha ne, bir tane de pembe ağaç yeri vardı. Aa. Keşke normal bir yer demeseydim. Bu ne? Ben her yere Wither koymuşum. Ne böyle bu kadar fazla boss barı. Ama bu normal bir yer değilmiş. Böyle savaş yaptırdım bir şey. Ne be? Oyunum kasıyor. Burada bir tane Wither var. Ee, Wither'la Demir Golem savaşıyor sanırım. Ee, ne yapıyor o? Neyse çıkayım yoksa. Ne oluyor? Yoksa bilgisayar kötü olacak. Yoksa bilgisayar için kötü şeyler olacak. Büyük savaş koymuşum adına. Şuradan sürekli oynadığım dünyalara gireyim. Furkan'ın farm dünyası. Çeşitli farmlar yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum değil, çalışıyorum. Bu ne? Aa, yarım kalbim. Yaratıcıya geçeyim hemen. Bunun mantığı da şey. Buradaki zombilerden korkacak armadillolar. Saklanacak. Ve sonra ben de buraya gelince X P kazanacağım. Bu. Burada bambu farmım var. Bambu farmı çok iyi çünkü sadece tek bir sandığa depolanıyor. Altında bir ray var. Büyüyünce işte kırıyor bunlar. Burada da aynı şekilde ama bunlar kendi sandıkları var böyle arkalarda. Onlara depolanıyor. yirmi, on beş ve depolanıyor. Arkasındakini soracak olursanız e, sanırım onu. Ha, neyse işte bir tane blok var. Dur ben uygulamalı göstersem daha iyi olur. Şimdi gözlemci piston falan. Yapışkanlı piston alayım. Bir gözlemci alayım.
Oyunum niye kasıyor benim ya? Şeyden mi? Burada bir tane kendi yerimi yapmıştım yün farmıma. Tabii olmadı. Çok kötü çalışmıyor. Box yok herhalde bu yünün. De ben bir tane ejder yumurtası çoğaltma yeri yapmıştım. Ejder yumurtası koyunca galiba çoğalacak. Burada bir yün farmı. Burada da yün farmı. Burada A F K alanı. Buraya bu nasıl girmiş? Ben bunu sokmadım. Bu tavuğu da ben sokmadım. Burada işte koyunlar var. Ay yok burası. Heh, böyle bir halı çoğaltma yeri yaptım. Sonra olmayınca eğlence merkezi gibi bir şey yaptım. Hop böyle fırlıyoruz. Bırakınca da bakmayayım buraya. Heh, burada mob farmı var. Az öncekinin ne olduğunu bilmiyordum ben. Ben burada işte vuruyor. Bu kadar. Burada bir tane tuzak kancası çoğaltma yapmıştım. Burada da ip çoğaltma. Tabii yönleri bilmediğimden dolayı yapamadım. Şurada <laughs> fazla garip bu. Yani bu böyle. Garip. Fazla garip. Fazla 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 garip. Ki muhtemelen buraya bir piston daha döşesem olur. Ama o zaman tüm bu sistemi bir blok daha buraya taşımak gerekir. Da doğru, burada garip bir şekilde tüccar dolmuştu. Yani bu. Şurada bir de buna tıklayınca bunlar yanıyor. Du. Mızrağa bakayım gelmiş mi? Yok. Gelmiyor bir şu mızrak ya. Bu kadar. Çok da bir şey yok bu dünyada. Bir benim şey dünyam vardı. Filtreleme sistemi. Bozuk bu da. Bu da bozuk. Bu üçüncü dünyam oluyor ve sekiz dakika kırk elli saniye olmuş. Fazla uzun çünkü dünyalarımı inceliyorum. Sizlerle birlikte. Yani kayda alıyorum. Ee, bakalım bakalım. Buradan ne çıkacak? İnşallah öbürü gibi hiç yapmadığım şeyler çıkmaz da. Kendimi boşlukta buldum.
Öbür farm yerinde Enderman farmı da vardı. Ne? Bu ne? Ne ben bunu <laughs> ben bunu hep giriyorum da. Şey değil mi bu? Bunu açıyorum. Biraz eşya alayım. Köpek skin'i yaptım bir de kendime. Çarpık kalaş ve kırık taş tuğla alayım. Çarpık kalas değil mi? Evet. Çalışıyor. Sonra bir hiçbir işe yaramıyor. Çünkü onu sonradan bakarak yaptım. Ve böyle bir hal aldı. Ve çok eşya koydum ben. Aşırı fazla eşya koydum. Bu yani. Daha pek de bir şey yok. Tabii demir için bir şey yapmıştım. Muhtemelen gitmiş o. Evet, çünkü bu full demirle dolu. Evet, çünkü bunda var. Buradan geliyor demir parçası. Geldiği gibi bunlara gidiyor. Bu da sürekli böyle oluyor. Çünkü buradan demir parçası yükseliyor. Ya böyle bir şey işte. Sonra ben bunu ev haline falan çevirecektim. Olmadı. Soldaki bittiğinde bu yanıyor. Sağdaki bittiğinde de bu yanıyor. Çöp eşya, gereksiz eşya buraya ya tüm eşyalar yığılıyor ya da hiçbir eşya gelmiyor. Çünkü hepsi buraya geliyor. Koyduğum tüm eşyalar da. Niye her yer demir parçası? Geri buraya koyacağım. Çünkü bu demir parçaları sistemin çalışmasını sağlıyor. Burada bir tane enderman var. Burada kılıç yapmaya çalışmıştım. Burada, burada ne olmuştu ya? Hatırlamıyorum. Burada, burada bir şey saklamıştım ben sanki. Burada bir şey vardı. Burada başsız piston elde etmeye çalışıyordum. Burada chunk loader kurmaya çalışıyordum. Başarısız oldu. Asla olmuyor yani bu. Burada şeylerden bomba yapıp T N T'li vagonlardan bomba yapıp şarkıların, şalkırların üstüne atıyordum. Burada lav var, su var. Boşluğun altına inemediklerini fark ettim. Ve en fazla katman kayısı. Şurada da bir şey var. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oo, zırh giymiş elinde zombi bilmem nesi tutan bir garip zombi. Şuraya da böyle bir hava vereyim, daha güzel olur yani. Oo. Oo. Ya ben ne yapmaya çalışıyorum ya? Ha, bu dünyada bu kadar. Hop. Kaydet ve çık diyorum. Başka ne? Üç tane dünyaya baktım. Bu ne? Burada sanırım at, bir sürü at iç içe. Şuna gireyim. Yani muhtemelen on beş yirmi dakikada falan kapatırım. Bu ne? İki tane gürzüm var. Bunların adı niye ChatGPT? Bunun da bunun yay, bunun da ChatGPT. Buna bakmayın. Bunun da ChatGPT, bunun su kovası. Bunlar sanırım şey. Ha. En iyi zırhı yaptım. Ama kendi çapımda. Biraz garip bu. Suyun üstünde yürüyebiliyorum. Bir tek botta hızlı doldurma büyüsü yok. Bir de ben nereye gidiyorum? Aha. Bir de kendime güzel bir yol yapmıştım. Bir hayat... Aa, önce bir şey yapmam lazım. Dur, bunu açık yapmam lazım. Arkadaşlar size şunu göstereyim. Bir tane creeper alıyorum. Şarjı olsa bile işe yarıyor da ben o kadar yani şarjlı creeper yapmaya vaktim yok benim. O yüzden size direkt bu şekilde göstereceğim. Bir sürü creeper'ın olduğu bir havuza düşsek gene patlamıyoruz. Ya da Warden öldürmüştüm. Rahatlamak için. Şeyle, gürzle. Yoğunluk beş ve bilmem ne büyüleri olan bir tane şeyle. Gürze işte öldürmüştüm. Şimdi ne yapıyorum? Creeper alıyorum. Buraya bir sürü creeper koyuyorum. Şöyle bir yapacağım.
O onun adını hasarlı creeper koyup yapmalıydım ya. Bu da hasarlı creeper oldu. Neyse buradan işte düşeceğim. Düşerken creeper koyacağım tabii olabilirse. Fare yapayım. Hasar bile almadım yani. O kadar. Sanırım bir yarım kal bir buçuk kalbim falan gitti. O kadar creeper'dan. At etiket. Sıkamıyor. Niye sıkamıyor? Harbiden sıkamıyor bu. Sıkamayan ilk iskelet. Muhtemelen vuramayacak diye bilerek sık sıkmıyor. O canım da çok hemen yenilen. Ay, atamıyor bu. Bunun niye çekme animasyonu yok? Çekme animasyonu yok bunun. Neyse acısına son vereceğim. Şimdi ben neyi göstereyim? Botta ruh hızı üç var. Ya bu niye böyle? Heh. Botta ruh hızı üç var. Ruh hız üç var. Bu yüzden ben burada hem yanmadan ateş korumasından dolayı güzelce ilerleyebiliyorum böyle. Biraz fazla tıklama gerekiyor ama bir de bir tane okum oldu mu çok iyi oluyor ya. Ha. Bir de bir tane okum olduğu için bir tane sonsuzluk, bir tane de tamirli var. Hani vurabilirsem. Vurul. Vurul. Vurulsana. Evet. Sonsuzluk büyüsü olduğum için, sonsuzluk büyüsü olduğu için istediğim kadar atabiliyorum. İki tane okum var. A bir iki üç dört, bir sürü atıyorum ok. Tabii ben niye öyle oldu? Ha! Zehir okum var benim, doğru. Bu şey için zehir oku almıştım ben. Onu fırlatıyor. Kendi okuma vurulduğumda ondan ben hasar aldım. Uzun menzilli hasar koruması yok. Yani niye ben <laughs> kendimi vuramıyorum? Burada bir tane atım var. Korumak olarak hani bir şeyler falan çekmiştim. Vurmaz umarım, vurmadı. Bu dünyada bu kadar. Şu alttaki taşlar ne? Bir tek bunu öğren öğrenmem lazım. Boş. Şimdi o zaman ben bir tane warden koyayım. Sonra da öleyim.
Yok, yapmayacağım. Ama yapabilirim. Sesim niye değişti benim ya? Benim sesim değişti bir anda. Şöyle alıyorum kılıcımı. Ben gürz atlayayım üstüne. Düşsün o. Hop. Çık gir yapacağım. Çık gir yapacağım. Çık gir yapacağım. Bakalım hayatta kalabilecek miyim? Çık gir eskiden işe yarıyormuş. Gir. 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 Ekrana bakıyorum. beş saniye sürdü. Çık gir bir işe yaramıyormuş. Ve şey sanırım. Ben ne kadar yüksekten düşersem düşeyim, gene de fazla hasar almıyorum diyebiliyorum. Şeydendir o da. Botta tüy düşüşü de var. Ne ararsan var. Ata atlayacağım. Hop. Ta vurayım o zaman. Ta vurayım, öldü at. Ah, bir sesim niye böyle oldu? Kazma da var. Kazmada servet var. Bu yani bir kırdımı bin geliyor. Bir tane mızrak var. Bunun adı da ChatGPT. Bu da ChatGPT. Kaçış. Şöyle bir kaçış. Ha. Çok iyi ya. Hop, çıktım bunun da. Şimdi ne girsem ne? yirmi dakika olmuş. Aa, hayatta kal. Hayatta kal. Aa, şu sanırım ben bunu biliyorum. Bunu aa, bunu ben çok iyi hatırlıyorum. Bunu bir hesabım gitmişti. O olan hesaptayken bunu yapmıştım ben. Ve bir sürü demir golem koymuştum. Gene savaş. Bu sefer bir Wither. Dur da niye niye Mevlana gibi dönüyorsun? Niye Mevlana gibi dönüyorsunuz? Şurada da gazlar vardı üstüne. Sanırım ben bacakları içinde. Üstüne tabii en yeni sürümlerde biniliyor ama. Bir de paketler yeni gelmişti sanırım. İçinde neler varmış. Yani bunda da gene çok bir şey yok. Yani daha ne ne bekleyebilirdiniz ki? Wither dışında. Dur. Mevlana Wither. Tüm Wither'lar neden Mevlana? Mevlana gibi dönüyor hepsi. Burada da Ghast var.
Aa, şurada yağmacı kulesi. İşte düşündüğüm şey sanırım. Bu ne var? Abi dondun mu? Ne oluyor buna? E donmuş bu. Ağır çekimi alın ve seyredin bunu. Ağır çekimi alıp seyredin bunu. Ne zaman ölecek? Öl. Öldü. Tamam öldü, ben de gidiyorum. Ağır çekimi alıp seyrettiğinize göre tık gene alabilirsiniz de bu ne? Ne olmuş buna? Gene mi aynı şey? Ne burada? Ha, bunların hepsi buna vuruyor. Ve bu tek bir hasar bile yemiyor. Aa, almamış bunu. Şey, benim buralarda bir yerde lavdan yürüyebildiğim bir sistem olacaktı. Evet bu. Tanesine bastım mı hepsi oluyor ama. O pembe kedinin eski bir tane videosunda denediği gibi. Ama şöyle bir şey var. Zaten buradan yürüyebiliyorsun. Yani zaten buradan yürüyebilmek varken niye yanından gitmek varken lavın üstünden gitsin ki insan? Şöyle bir girmeye çalışacağım makineye. Aa, blokta sıkıştım. Burada ne var anlamıyorum. Bu da bu kadar. Sanırım. Emin değilim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ben bir tane şarkı yapmaya çalışıyorum. Kendi eğlencem için de çıkmıyor. Aa, aa bu ne? Aa, Skyblock. Evet arkadaşlar. Nasıl oluyordu? Ay, yanlış tuş sanırım. T R L F beş değil miydi ya? Kısıyorum ben bunu. Ha, aç görüntüyü. Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock başlıyoruz. Hayır, Skyblock yapmayacağım. Şimdi ne yapacağım?
Tabii ki de Tabii ki de videoyu beğen. Abone ol. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.